Ya bir tane örtülü olmaz mı okulda? Yok. Bir geldim, ben nasıl anlatayım? Hadi dedim bunlara çok ayet hadis okumayın da biraz güldüreyim. Hani gülmenin içinde koyayım. Dinlediler Allah'tan. Hani hiçbiri de ayrılmadı. Ben de şaşırdım şimdi. Yani normalde ayrılmaları, sıkılmaları lazım. O çağıran ertesi gün bir yere gittim. O İnsan Vakfı'nın Eyüp Mevlevihanesi'ne sohbete. Bir baktım orada duruyor. Beni tanıdınız mı dedi. Tanıdım hocam dedim. Ben hoca değilim ki dedi. Nesin dedim. 16 yaşında öğrenciyim dedi. Düşünmüş. Demiş ki yani bunlar hiç namaz kılmıyor, örtünmüyor, ne oluyor? Yani erkekler böyle. Ben bir düşüneyim. Yani kim bunlara etkili olur? Kendi. Nasıl? Ben de bilsem ben de gitmem belki ha. Şimdi 16 yaşında çağırıyor, görüyor musun? Ben öğretmen zannediyorum. Hocam diyor, duyunca diyor, sizin resminde gösterince biz zaten öyle adamları hiç sevmiyoruz. Geleceğiz, protesto edeceğiz, alay edeceğiz. Öyle gelmişler. Nasıl? Ya. Ne oldu sonuç dedim. Hocam sizi sevdiler. Mescid'e gelmeye başladılar biliyor musunuz dedi. Bak şimdi.